Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere orucu anlatacağım. Oruç, İslam'ın beş temel şartlarından birisidir. Oruç tutmak, ibadet amacıyla imsak vaktinden iftar vaktine kadar hiçbir şey yememek ve içmemektir. Oruç, Allah'ın en çok ödüllendirdiği ibadetlerden birisidir. Çünkü insan sadece Rabbinin sevgisini kazanmak için gün boyunca yemekten uzak durur. Oruç tutmak sadece aç ve susuz kalmak demek değildir. Oruçluyken aynı zamanda yalan, dedikodu, kavga, küfür, tartışma gibi kötü davranışlardan uzak dururuz. Çocuklar, unutmayalım ki Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlamıştır. Peygamberimiz bu ayın çok değerli olduğunu söylemiştir. Bu ayda gündüzleri oruç tutmuş, geceleri çokça ibadet etmiş, yoksulları giydirmiş ve onları iftar sofralarına davet etmiştir. Biz de çocuklar bu ayda peygamberimize örnek almalıyız. Orucu çocuklar, orucun bizlere kazandırdıkları şunlardır. Ahlakımızı güzelleştirir, merhamet duygumuzu geliştirir, nimetlerin kıymetini anlamamızı sağlar, bize sabırlı olmayı öğretir, yardımlaşma duygumuzu geliştirir ve sağlıklı olmamızı sağlar. Şimdi ise sizlere orucu bozan durumları anlatacağım. Çocuklar, bilerek yemek ve içmek orucu bozar. Ama oruçlu olduğunu unutarak yemek ve içmek orucu bozmaz. Peygamberimiz bir kimse oruçlu olduğunu unutarak yer içerse orucunu tamamlasın, bozmasın. Çünkü onu Allah yedirmiş, içirmiştir buyurmuştur. Unutarak yiyip içilen, içen kimse oruçlu olduğunu hatırlarsa hemen ağzındakilerini çıkarıp ağzını yıkamalı ve orucuna devam etmelidir. İsteyerek ve zorlayarak ağız dolusu kusmak da orucumuzu bozar. Aşı olmak ve serum takılmak gibi şeyler de orucumuzu bozabilir. Çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde size orucun kavramlarını anlatacağım.